İslam düşüncesinde zaman kavramını konuşmak yani ahir zaman üzerinden çok enteresan
Oluyor ya.
Evet,
Hmm.
bir yere
evet.
Çok geniş bir uzay tabii.
götürebilir yani. Tabii bu zaman şeyde de hatta bugün Dede Korkut konuşuyoruz.
Hmm.
Zaten ismi de geçecek, Kamal Abdullah'ın metinleri herhalde en önemli referans noktalarımızdan biri.
Hı hı.
Orada ben şeyi hatırlıyorum. Deli Dumrul hikayesinde meşhur, yani herkesin bildiği Azrail'e karşı işte canını verebilecek bir emanet can arıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Annesine ve babasına müracaat ettiğinde anne ve baba Can Tatlıoğlu diyerek reddediyorlar, vermiyorlar.
Vermiyorlar. Evet.
Şimdi bunu anne ve baba, anne çocuk, baba çocuk, evlat ilişkisi üzerinden okuyunca enteresan bir, yani beklemediğimiz bir sonuç çıkıyor. Fakat mesela Kamal Abdullah'ın bu Mitten Yazıya meşhur kitabında o kısımdan şöyle bahsediyor.
Hı hı.
Deli Dumrul şimdiyi temsil ediyor. Anne baba geçmişi temsil ediyor. Yani kişileri, kahramanları çıkarttığın zaman hikaye şimdinin var olmaya, şimdi olmaya devam etmek için geçmişe müracaatı ve geçmişe müracaatı ederek eylem gerçekleşmiyor.
Hmm, çok güzel. Evet.
Eylem devamını nasıl sağlıyor? Kim canını veriyor Deli Dumrul için? Hanımı. Yani şimdinin başka bir varyantı. Sadece zaman kavramı <coughs> üzerinden bir okuma yaptığında mesela başka bir şey çıkıyor.
Çok güzel.
Enteresan,
Evet.
Ve şunu da ekleyeyim.
keyifli.
Hani ahir zaman okuması da aslında biraz öyle bir okuma yani.
Tabii, çok güzel.